Down sendromlu gençler akademik eğitimle aşçı olacak. Dünyada bir ilk olan proje için hazırlıklar başladı.
Öğrenciler heyecanlı, bir o kadar da meraklı. Çünkü Down Chef projesi Ocak'ta başlıyor.
Hayatın içinde tam katabilmek anlamında mesleki eğitim projeleriyle inşallah Down sendromlu gençlerimize, bireylerimize e, sevdikleri ve yaptık, yapabilecekleri kapasite iş alanlarını bulup onları hayatın içinde tutabilmek.
Gençler şimdiden önlüklerini giydi, mutfağa geçti. Her biri acemiliklerini kısa sürede attı.
Tek pasta yaparım tek. Ondan sonra e, pastadan sonra e, bazen sıkılı böreği yaparım, yemekler yaparım.
Kazandıkları bilgileri unutmamaları ve bu hayat içinde bir yerlerde olabilmelerini e, amaçlıyoruz.
dört beş ayağı var bu e, çalışmanın. Öncelikle iki bin altı yılında çıkan Özgürlükler Kanunu ile beraber korunmalı iş yeri mantığında e, çocuklarımıza mesleki istihdamı yaratıp özel sektörde iş imkanı yaratmak.
Sen en çok ne seviyorsun, ne yapmak istersin?
Makarna, sigara böreği. Onları çok seviyorum.
Proje dünyada ve Türkiye'de ilk. Gençler yirmi üç haftalık bir eğitimle şef olacaklar. Böylece profesyonel mutfaklarda çalışabilecekler.
Hadi yukarıda ya. Tam mesela